Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeraltı şehri yapıyoruz. Evet. En son kaçıncı katımızı yapıyorduk, unuttum onu. Şimdi yeraltı şehrini yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Bu oyunu yükleyerek çok güzel şey arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar bu oyun. Oynamadıysanız kesinlikle oynamalısınız. Evet arkadaşlar. Tamam. Bir tane daha koyalım. Bakın burayı kes. Burayı da yapmıştık. Burayı da hemen kıralım. Bitsin. Şimdi arkadaşlar. Heh, elimiz bundaymış. Şu tarafı full bundan yapmak istiyorum. Bir de şu tarafı. Tamam. Kapı koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. İlk önce bir yatak yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şuraya da bir tane bundan koyalım. Otururuz. Bir tane daha şöyle koyalım. Arkadaşlar gidip